MasterChef iki bin yirmi dört All Star'a damgasını vuran Ayşe Ekiz'in köyündeler bugün. Acun Ilıcalı ve Acun Medya ekibi hayran oldukları yarışmacı Ayşe Ekiz'in köyüne geldiler ve yarışmada nelerden ilham aldığını araştırıyorlar. Ayşe Ekiz bin dokuz yüz doksan sekiz Afyonkarahisar doğumlu ve yaptığı lezzetli yemeklerle MasterChef'e adını duyurmuş ve daha sonrasında ünlü şef olma yolunda hayallerinin peşine düşmüştü. Köyde çobancılık peşinde koşan Ayşe Ekiz ve ailesi adeta yokluğun içinden büyümüş gelmişti ve Acun bu hayatı araştırabilmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Acun ve ekibini toplayarak doğru Afyonkarahisar'ın köyüne gittiler ve Sultanhisar'da Ayşe Ekiz'in ailesini gördüler ve duygu dolu anlar yaşandı.